Merhaba, ben Ayşe Miray. Şu an Perge'deyim. Size Perge'yi anlatacağım. Şu an stadyumdayım. Burada yarışlar ve sporlar yapılıyor. Bu stadyumun uzunluğu 234 metre. Şimdi de kent meydanına gidelim. Burası şehrin giriş kapısı. Yukarıda da Pisitya kalkanı var. Şu an Agora'dayım. Agora ne demek? Pazar yeri demek. Burada bir kancı ve bir bıçak var. Yani burada balık ve et ürünleri satılıyor. Bunlar da dükkanlarmış. Şimdi size çok acayip bir şey göstereceğim. Eskiden burada oyun oynuyorlarmış. Burada bir elmas var. Eskiden burada oyun oynuyorlarmış ama ben şu an piknik yapacağım. Çünkü acıktık. Şu an içinde olduğumuz yer bir su deposu. Yağmur yağınca borular dükkanlara su gönderiyormuş. İşte bunlar da borular. Burası şehrin kulesi. Yukarıda da Pisitya kalkanı. Perge'yi Pisityalılar koruduğu için bu kalkanı yapmışlar.
Size çok önemli birinin ismini söyleyeceğim. Adı Plancia Magna. Dünyanın ilk kadın belediye başkanı. Gördüğünüz bu taşta da Plancia Magna yazıyor. Şehrin ana caddesindeyiz. Her tarafta sütunlar var. Yerlerde taşlar var. Ve burada da dükkanlar var. Buradan da eskiden şırıl şırıl sular akıyormuş. Sütunlu yoldan geçerken sütunların üstüne bakmayı unutmayın. Çok güzel motifler var. Şu an sütunlu caddede yürüyoruz. Çok güzel sütunlar var. Adı üstünde Sütunlu Cadde. Birazdan sizi seyir terasına götüreceğim. Burası Büyük Çeşme. Eskiden çeşmede güzel heykeller varmış. Bu çeşmenin adı Kestros Çeşmesi'ymiş. Merdivenlerden çıkarken biraz yorulacağız ama çıktığımıza değecek. Çünkü orada çok güzel bir seyir terası var. Evet, yollar bayağı bir yorucu. Konuşamadım bile yorulmaktan. Ama bayağı bir yorucuymuş. Oh, çok yorulduk. Ama değdi. Ama sadece birazcık, birazcık çalıların arasından geçmemiz kaldı. Birazcık çalı çırpı çok. Ama gideceğimize değecek. Göreceksiniz. Çok güzel manzaralı bir teras göreceksiniz. O terasta oturup dinlenebiliriz. Teras görünüyor.
İşte terasa geldik. Gördüğünüz gibi mis gibi manzara. Çok güzel değil mi? Daha önce ben buraya geldiğimde bir tane kedi görmüştüm. O da bu kedi. Şimdi geldiğimde yine aynı kediyi görüyorum. Acaba neden gelmiş? Beni yine mi görmeye gelmiştir? Şu an girdiğimiz yerden çıktık. Aşağı doğru iniyoruz. Birkaç daha gezecek yer var. Buraya sadece mola için gelmiştik. Şimdi size öbür yerleri göstereceğiz. Tarih demek tadını bilmek demek. Şehir terası çok güzeldi. Daha önce gördüğüm kedi yine gelmesi bayağı bir değişik oldu yani. Geldiğim yerden inerken yine kaçırdığım manzaralardan ya da görmediğim bazı yeşillikleri görebilirim. Buradan bile bakınca manzara çok güzel gözüküyor. Çok güzel tarihi eserler kokuyormuş burası da. Çok hoşuma gitti. Taşlar bazen kaygan olabiliyor. Şimdi size çok değişik bir şey göstereceğim ama bu diğer sütunlu yolda göstereceğim bir şey.
İşte size göstereceğim çok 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 güzel bir mozaik. Biraz yağmur yağıyor ama olsun. Yine de tarihi eserlerin tadını kaçırmayalım. Yerde yine ben mozaik kalıntıları gördüm. Şimdi size çok değişik bir şey göstereceğim. Burada ay yıldız var. Bu ay, bu da yıldız. Şu an anıtsal kapıdan geçelim ve hamam bölümüne doğru gidelim. Burası Güney Hamamı. Bu da Güney Hamamı'nın yanındaki havuz. Burada yüzüyorlarmış. Burası komple yer karasuymuş ama buraya açıkta kalanları toplamışlar. Sizce bu duvarlar neden delik deşik? İşte delikleri. Delikler sıvayı tutmak için, sıva da mermerleri tutmak için. Hep eskiden bu duvarlar mermer kaplıymış. Gördüğünüz kum dolu yerler aslında hepsi böyle güzel mozaiklerdir. Oturma bölümleri böyle mermerdenmiş.
Arkadaşlar işte hala mermer parçaları duruyor. Şuradaki deliklerden sıcak su geçiyormuş. Eskiden bunun üstü komple kapalıymış. Üstüne sıcaklık geliyormuş. Ne kadar maceralı bir gündü. Çektiğim benim fotoğrafım çekildiği bir yer vardı. Oradan inerken bayağı yoruldum. Bayağı bir macera vardı yani. Maceraların en tatlı yerine geldik. Marş marş tiyatroya. Motifler nasıl yapıldı acaba? Çok güzeller. Tiyatronun girişinden girdik ve karşımızda kocaman tiyatro. Gördüğünüz gibi taşta böyle insanların resmi var, motifler var. Vay canına. Tiyatronun merdivenleri çok güzel yapılmış. Buradan bakınca her şey çok güzel gözüküyor. Bu tiyatro tam 12.000 kişilikmiş. Apartmalarda dikkatimi çeken bir şey var. O zamanlar flüt bile varmış bakın. Arkadaşlar size bir şey söylemeyi unuttum. O zaman motiflerin hiçbiri böyle beyaz değildi. Flüt gibi rengarenkti. Bu da bir kanat bakın. Kırmızı kırmızı. Ve yerde de mozaikler var. Burada var. Buranın demek ki hepsi mozaikle kaplanmış. Gördüğünüz gibi burada da var. Ama buradaki böyle daire şeklini alıyormuş gibi. Tiyatrolar sadece oyun oynamak için değil, halkın toplandığı yerler. Benimle Perge'yi gezdiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir.